Galatasaray'da Baroş ve Vieira tribünde oturarak yılda 4 milyon euro alacaklarmış. Tribünde oturarak yılda 4 milyon euro alacaklar. Biz de gün boyu dükkanda oturuyoruz ama bir kuruş veren yok. Oğlum acaba oturuşumuzda mı bir tuhaflık var lan? Yani zengin oturuşu mu yapamıyoruz? Şöyle mi dursak, ne yapsak acaba? Vay be. Parayı Lidyalılar buldu, biz bulamadık hala.
Parayı Libyalılar mı bulmuş Aslan abi?
Ha, Libyalılar buldu, götürdüler Mısır Emniyetine teslim ettiler. Öyle yürüdü işte paranın izi.
Vay be, demek ki insancılık ölmemiş ha.
İnsancılık ölmemiş de hayvancılık ölmüş oğlum. Sabahtan beri oturuyoruz, bir tane solucan satamadık. Nasıl olacak bu işler? Ne yapıyorsun lan sen?
Aslan abi, hayvanlar çok zayıflamış. Enine çizgi insanı toplu gösteriyormuş. Ben de enine boyuyorum ki boyuna satarız belki.
Yaşar. Hakikaten sıkılıyorum abi. Yani seninle aynı ortamda aynı havayı solumaktan dahi sıkılıyorum. Samimi söylüyorum, daralıyorum ya, daralıyorum. Ya daralıyorum ya. Ben çıkayım abi, biraz hava alayım, yoksa elim ayağım birbirine dolanacak. Birisini vurmak zorunda kalacağım. Bak bir de hayvanları boyama, ben de seni boyarım, haberin olsun. Yeter.
Boya moya yok Aslan abi, sen hiç merak etme.
Yeter.
Akbaba gibi niye ayakta duruyorsun? Otur da yesene adam gibi.
Yok ya, böyle daha iyi oluyor annem benim. Hem yediğin şeyi anında yakabiliyorsun.
Bu aralar sen kafayı da yedin. İstersen iki tur at, onu da yak.
Ay. Hiç muhatap olamayacağım seninle. Sabah neşeni bozmak gibi olmasın ama uçuşum var benim. Şık şık şık. Bay bay.
Güle güle uçan memeli.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.
Ah be yavrum, beterin beteri var diyorlar ya, doğru. Amcaya bak, direk gibi zombiye dönmüş ya. Allah'tan beyin göçü var da memlekette sorun olmuyor. Bir de bu korsan tipliler var. Tek gözle dinliyorlar. Bak, bak tipi kes. Gocudan boğa.
Evin içi bile bir uçurum aslında. Düşerim korkusu değil aklımda. Diyemem giderim dönmem geri. İstedim dedi hayır. Bu gece dedim hayır. Ne zaman desem hayır, hayır. Kralım aslan yalan mı? Hayır. Evden Mısır
Biri kitabını düşürmüş. Selam sevgili okuyucu kardeş. Aleyküm selam hacı abi. Nakit sıkıntım var değil mi? Evet vallahi. Nereden anladın abi? <laughs> Sen gidiyorken biz dönüyorduk koçum. <laughs> Lan nasıl bir kitap? 2 dakikada enseye tokat göle maya. Neyse, epey sürükleyici galiba. Sen tam bir lidersin sevgili okuyucu ama haberin yok.
Hep akıllı ol. Dürdür istemem hiç, yürür giderim eve, gırgır olsun kendime.
Ben mi yoksa sayfalardan bal mı damlıyor anlamadım.
Aferin kız Nihal'e, ballı ceviz de koymuşsun. Son derece eksiksiz, güzel bir kahvaltı hazırlamışsın ha. Çok güzel.
Ha, tabii tabii. Şimdi bunu da bahane edersin dövmek için.
Aşk olsun sana ya. Sanki hep dövüyorum, arada seviyorum ya.
Ay ne sevmesi be pis Kubat. Yani en son ne zaman sevdin ki Kubat'ım?
Tamam kız, anlaşıldı. Senin canın fantezi istiyor. Gel kız, madem öyle seninle fantezi yapalım. Gel gel, ben anladım senin derdini.
Ne fantezisi lan?
Kızım ne fantezisi olacak? Hemşire hasta fantezisi. Gel bakayım buraya.
Ay Allah'ım Allah'ım, burada mı yapacağız Kubat'ım?
Kızım kanepede yaparız şurada, ne var ki? Bak Çin'den aldığım kep hala duruyor. Bir kere kullandık ya, yazık ziyan olmasın. Gel buraya. Ben hasta gibi yatacağım, sen de hemşire gibi bana iğne yapacaksın, gel.
Ha, iğnem yok ki.
He tabii ki iğne yok. Ben sana iğne verecek kadar miyim? İğne yapıyormuş gibi yapacaksın yani. Gel.
He, yapıyormuş gibi yapacağım yani.
He, meğerse iğnem varmış gibi vuruyormuş gibi.
He, iyi.
Dur dur. Meğerse yanlış iğne varmış da yanlış iğne yapıyormuş gibi yap.
Ha, tamam Kubat'ım, yanlış iğne yapıyormuşum gibi yaptım.
Heh, çok güzel yaptın. Şimdi ben de yanlış iğne yapılmış her normal hasta gibi sağa saldıracağım, ağzını burnunu kıracağım.
Ha, ama Kubat'ım hiç doktora hemşireye şiddet uygulanır mı ya? Ayı.
Bahane bahane, sen de yanlış iğne yapmasaydın ba. Ya felç olsaydım, ya komaya girseydim, ya yoğun bakımda yatsaydım ne olacaktı hemşire hanım?
Ay ay dur ama mış gibi yapıyorduk ya Kubat'ım. Ay Allah'ım Allah'ım, İnşallah komaya giresin de bir daha sağ çıkamayasın inşallah Kubat'ım, emi.
Ya kızım beddua etme, gel kız buraya. Bana bak, tıbbın bütün imkanlarıyla döveceğim ya seni. Sol gözüne bir teşhiste bulunayım ya.
Kubat'ım, tıp son günlerde çok ilerledi. Ben şu dakikadan sonra burada duramam. Kaç Nihale, bırr Nihale.
Gel kız.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım.